Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz dünyaya koronavirüs çıktı. İnşallah Türkiye'ce bu virüsü kurtuluruz inşallah. Bir de Türkiye'ye niye ya hayır arkadaş, ben onu anlamadım. Çinler her temiz şey yaptı arkadaş. Ben bunu anlamıyorum. Bir de arkadaşlar eğer koronavirüsten bazı kişilerin ailesi vefat ettiyse başları sağ olsun. Allah sabır ver her yakınlarına. İnşallah ve tüm Türkiye'ce koronavirüsünü yeneriz. İnşallah diyorum ve videoyu kapatıyorum. Bay bay. Ve koronavirüs seni burada bir bitireceğiz oğlum. Seni bitireceğim lan.